Aşağıdaki görsellerde kartonların üzerine yazılmış 3 adet tam sayı verilmiştir. Bu tam sayılar aşağıdaki gibi biri taban, biri üst olacak şekilde yazılarak üslü ifadeler elde edilmektedir. Buna göre elde edilen üslü ifadelerden herhangi ikisinin çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar hangi sayıları elde ediyoruz? Şimdi tek tek yazalım. 8'den başlayalım. Eğer ben 8'i taban olarak alırsam eksi 4'ü üst olarak alabilirim. Veya 8'i taban alırsam eksi 2'yi üst olarak alabilirim. Devam ediyorum. Eğer ben 4'ü taban olarak alırsam, 4'ü taban olarak aldığımda eksi 4'ü, pardon, 8'i üst olarak alabilirim veya eksi 4'ü taban aldığımda eksi 2'yi üst olarak alabilirim. Geldim diğerine. Eksi 2'yi taban olarak alırsam eğer 8'i üst olarak alabilirim. Eksi 2'yi taban alırsam eksi 4'ü üst olarak alabilirim. Şimdi çarpımları hangisi olmaz bakalım. Şimdi 2 üssü eksi 8'i elde etmeye çalışalım. Şunların hepsini bir 2'nin kuvveti olarak yazalım. Daha temiz gözüksün. 2 üssü eksi 12, 2 üssü eksi 6. Burası ne yapar? 4 üssü 8 yapar. Yani 2 üssü 16 yapar. Burası da 4 üssü eksi 2 üssü eksi 4 yapar. Çünkü bakın çift olduğu için, üst çift olduğu için şuradaki eksi artı oluyor. Yani bir önemi olmuyor. 4 üzeri eksi 2 gibi oluyor bu da. 2 üzeri 2 üzeri eksi 2'den 2 üzeri eksi 4 geldi. Burada da 2 üzeri 8, buradan 2 üzeri eksi 4 geldi. Yani şu eksilerin pek bir anlamı olmadı. Şimdi çarpımlarından elde etmeye bakalım. Şimdi 2 üssü eksi 8'i elde etmek istersem neyle neyi çarpabilirim ben? Eksi 8 için şu ikisini çarparsam bakın. Şu ikisini çarparsam 2 üssü eksi 8'i elde eder miyim? Ederim. Hangisini elde edemeyeceğimizi arıyoruz. 2 üssü eksi 4'ü nasıl elde ederim? Bakalım hemen. Bakın 2 üssü eksi 12 ile 2 üssü 8'i çarparsam 2 üssü eksi 4'ü elde ederim. Bunu da devam ettim. 2 üssü 4. Bakalım bunu elde edebilecek miyim? 2 üssü 8 ile 2 üssü eksi 4'ü çarptığımda da ne olur? 2 üssü 4 olur. Bunu da elde etmiş olurum. 2 üssü 8'i nasıl elde edebilirim? Bakıyorum. Herhangi ikisi demiş. Sadece ikisini çarparak 2 üssü 8'i elde edemem.